Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Element 3D ile size kırılma efekti, böyle dağılma efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, After Effects'imizi açtık. Şimdi kompozisyon oluşturayım hemen. 1920, 1080, 30 frame, 5 saniye yeterli. Evet, şimdi buraya geldik. New dedik. Sağ tıkladık. New. Buradan Solid açalım. 3D Element Effect, Copilot. Şimdi attığımız zaman burada hemen solda geliyor. Scene Setup diyeceğiz. Evet. 3D elementimiz açıldı. Burada sağdan Models kısmından Starter Pack'imiz var. Buna geldik. Şuradan floor'umuz var. Zeminimizi aldık. Şimdi buna sol alttan burada Physical'dan gold rengini atalım. Evet. Şimdi Environment'tan Basic, yani etrafı aydınlatma gibi düşünün. Buradan bu güzel. Evet. Buradan sağdan oka bastık ve geldi. Şimdi bunu bizim çevirmemiz için gördüğünüz gibi dümdüz geldi. Ama bizim bunu 3 boyutlu olarak görmemiz için bir kamera eklememiz lazım. Kameramızı da ekleyelim. Şimdi sol üstten geldim. Pardon, çevirmemiz gerekiyor. Şöyle çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi konuşalım. Şimdi yapacağımız ayarlara dikkat etmeniz gerekiyor. 3D elementimize geldik. Effect Control, 3D Element. Buradan Animation Engine'e basıyoruz. Buradan Enable'ı açıyoruz ki animasyon uygulayabilelim. Animasyonumuz var şöyle. Animasyona bir tane zil açıyoruz 0. saniyede. Sonra geliyoruz 5. saniyede bunu 100 yapıyoruz. Ondan sonra tekrar Scene Setup'a basıyoruz. Buradan. Burada grup var. Bunlar gruptur. Buradan Shift'e basılı tutarak 2'yi seçiyoruz. Bunlar şimdi iki grup olmuş oldu. 1 ve ikinci gruplar 1 olmuş oldu. Şimdi soldan ayarlarımızdan grup 2'ye geldim. Grup 1 ve grup 2 1'di bildiğiniz. Yaptığımız üzere. Buradan Particle Look'a geldim. Multi Object'e bastım. Ondan sonra buraya bir tik attıktan sonra bir sürü ayar açılıyor. Şimdi bu kırılma, yani dağılma efekti. Scatter dediğimiz. Bakın böyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi.
Böyle yaptığımız zaman hatırlarsanız zil açmıştık 0. saniyede. Animasyon yapmıştık. Onu gördüğünüz gibi ikisi birbirini tamamlıyor. Şimdi bunu daha organik, daha gerçekçi bir hale getirmek gerekiyor. Buradan rotasyon şöyle gelelim. Biraz daha yapayım. Mesela rotasyonunu yapayım. Yani hepsi farklı farklı olsun dağılırken. Buradan üste geldim. <clears throat> Buradan alttan animation type'dan radial yaptığım zaman böyle parçalandığını görüyorsun. Evet, gördüğünüz gibi parçalanma, dağılma, ne isim verirseniz efektimizi yapmış olduk. Size böyle efektlerin, animasyonların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.